Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Kısaca özgeçmişinizi öğrenebilir miyiz?
Evet. Ben Mehmet Çatalbaş, 1957 doğumlu, 3 çocuk babası. Uzun yıllar sanayide iştigal eden ve aynı zamanda da 13 yıl siyasi partide ilçe başkanlığı yapan ve 10 yılda il genel meclis üyeliği, 10 yılda belediye meclis üyeliği yapan, bu memlekete hizmet etmekle mücadele eden birisiyim.
Teşekkür ederiz. Şimdi birkaç sorumuz olacak size.
Buyurun.
Bu işe nasıl başladınız?
Öncelikle Karasu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine bize kadar gelip nasıl başladığımızla ilgili, sanayiyle ilgili bilgi edinmenizden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.
Bu işe nasıl başladım? İlkokulu bitirdikten sonra Mustafa İnce, Garip Usta'nın yanına çırak olarak girdim. Motorcu, mekanik ve motorcu ustası. Halk dilinde Garip Usta, Garip Usta'nın yanına çırak olarak girdim. Yani 70'li yılların başıydı. 77'ye kadar çırak ve kalfa olarak çalıştım. Çırak ve kalfa olarak çalışırken de 70'li yılların başında Karasu'da benzinli araba sadece Willys jiplerle Austin kamyonlar vardı. Mazotlu arabada traktörler vardı. Daha sonra 72, 73, 74 yıllarında Murat 124 ve Renault'lar bölgede çoğalınca Murat 124 servisi açtı Garip Ustamız. Murat 124 servisiyle ve Renault servisiyle beraber devam ettik. 77 yılına kadar. 77 yılında askere gittim. Askerliğimi Acem Birliği ve Usta Birliği de Ankara Mamak'ta yaptım. 79'da, 78'in sonunda askerden geldikten sonra 79'da kendi iş yerimi açtım. Oto Çatalbaş adı altında. Yedek parça daha sonra açtım. Önce servis ve tamirhaneyi, mekanik ve motor servisini açtıktan sonra yanımda kardeşlerim ve çıraklarla birlikte 84-85'lerde de yedek parça dükkanını açtım. Uzun yıllar sanayide millete hizmet etmekle mücadele başlattım. Bu sanayideki mücadelemizin içinde yedek parçayla devam ettirdik. Yedek parçayla kardeşlerim birini motorcu, öbürkünü motorcu, diğer kardeşimi kaportacı, diğer kardeşimi yedek parçacı olarak yetiştirdim. Şu anda halen Karasu Sanayi Sitesi'nde kurucusu olmama rağmen, Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı olmama rağmen, sanayinin içinden birisi olarak kardeşim yedek parçanın başında yeğenimle birlikte, yetiştirdiğimiz ustalar servisin başında, kaportanın başında kardeşim var. Sanayiye hala hizmet etmeye, mücadele etmeye devam ediyoruz.
Meslek hayatınızda karşılaştığınız bir iş kazası var mı? İş kazalarını önlemek için neler yapmalıyız? Bize önerileriniz neler?
Evet, meslek hayatımda iş kazaları tabii ki ufak tefek olmuştur geçmişe dönük. Ama kayda değer önemli bir iş kazası olmadı. Yani iş kazalarının içinde arabayı kirkoya kaldırırken kirkoyu yerleştirmediğin için yerine kayabiliyor, düşebiliyor. Yedek parçada işte motor şanzıman kaldırırken dikkat etmezsen üstüne düşebiliyor.
Örneğin fren balatalarını söküp takarken, akisleri ön takımları söküp takarken dikkatsiz olursan arabanın süspansiyon yayları fırlayabiliyor. Bunlara önemli dikkat etmek lazım. Ben bugüne kadar önemli bir iş kazası yaşamadım. Arabayı lifte kaldırırken, şimdi artık lift oldu, eskiden kirkoydu. Lifte kaldırırken liftin ayaklarını iyi yerleştirmek lazım. İyi yerleştirmediğin, dengeli olmadığı takdirde arabanın liften düşme tehlikesi olabilir. Onlara dikkat etmek lazım. Arabada işte ön takım, arka takım falan bunları sökerken, kaldırırken lifteki arabaların yine alttaki kirkolarının sağlam olması lazım. Yani hulasa hizmet veren çırağın, kalfanın, ustanın, özellikle ustanın çırağına ve kalfasına iş kazası ile ilgili olabilecek iş ve işlemleri her aşamada anlatmalı, tedbir almalı, tedbirleri de usta takip etmeli diye düşünüyorum.
Bu işte sizi ve hayatınızı etkileyen zorluklarla karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız bu zorluklar nelerdir?
Elbette herhangi bir işin mutlaka zorlukları vardır. Özellikle de sanayi ile ilgili zorlukları vardır. Kışın iş yerinde çalıştığın iş yeri muhafazalı değilse soğuktan, yazın sıcaktan etkilenmemen mümkün değil. Onun içindir ki birinci derecede çalıştığın iş yerinin muhafazalı olması lazım. Kışın soğuğa karşı, yazın sıcağa karşı. Bunlarla ilgili zorluklarımız mutlaka vardır. İş fazla olduğu zaman eleman yetersizliği olur. İş eksikliği olduğu zaman elemanları dükkanda muhafaza etmek önemli. Onlar boş kaldığı zaman çırak kalfa, sanayi ağzıyla söylemek gerekirse haylazlık yapar, haşaralık yapar. Onları muhafaza etmek lazım, eğitmek lazım. Eğitirim, muhafaza ederim. Yani boş kaldığı zaman temizliğe önem verdiririm. Bu işler önemli işler diye düşünüyorum.
Meslek hayatınız boyunca en önemli deneyiminiz nelerdir?
Meslek hayatı boyunca önemli deneyimimiz tabii ki birden fazla deneyimlerimiz vardır ama şu bir gerçek gibi, ilmin sonu olmadığı gibi meslek hayatında da mesleki ilmin sonu yoktur. Tamamen bilgi, görgü ve tecrübeye dayalıdır. Sadece kitaptan okumakla olması mümkün değildir. Elbette kitaptan okunmalı, elbette pratik yapında yapılmalı. Mutlak suretle birebir ustasından, iş yerinden gördüğünü, uyguladığını çok iyi incelemesi lazım. Sadece okul yetmiyor. Pratik birinci derecede önemli. Üniversitedeki hocayı da getirsen, sanayide yetişen ustadan çok çok bilgisi fazladır. Ama pratiğe geldiği zaman sanayideki usta gibi pratiği yapması mümkün değildir. Bunları da yaşayarak gördüm. Bunlar da ayrı bir zorluklardır.
Üniversiteden yeni mezun olan ve sizin sektörünüzde devam etmek isteyen gençlere vermek istediğiniz tavsiyeler var mı? Varsa neleri tavsiye edersiniz?
Elbette tabii ki var. Üniversiteden bugün mezun olan veyahut da meslek lisesinden veya düz liseden mezun olan öğrenciler kendi meslek lisesinin dışındaki öğrencilerin iş bulma imkanları yok denecek kadar az. Ama bugün meslek lisesinden mezun olanlara, yani biz onlara mavi yaka diyoruz.
Yetişmiş eleman diyoruz. Bunlara her yerde iş var. Ve aynı zamanda üniversite mezuniyetlerinden çok çok daha fazla kazançları vardır bunların. Ben meslek lisesi mezunlarına, hatta ve hatta üniversite mezunlarına meslek liselerinde veyahut da ustaların yanında sanayiyle ilgili pratik yapmalarını, pratiğin yanında da daha fazla kazançlı olacaklarını düşünüyorum ve söylüyorum. Tavsiye de ediyorum buradan yani. Mesela bir örnek vermek gerekirse, şu anda benim iş yerimde Orta Çatalbaş'ta Anadolu Meslek Lisesi'nin dışında Anadolu Düz Lise'de 11. 12. sınıftan bırakıp da yanıma meslek öğrenmeye gelen öğrenciler var. Dedim niye okulu bıraktın da geldin? Ustam diyor, araştırdım diyor, üniversiteyi de bitirsem diyor, iş bulma imkanım yok diyor. En iyi üniversiteye gitsem diyor, alacak olduğum para diyor, sanayide kazanacak olduğumdan çok çok daha az diyor. Sanayide bugün diyor meslek öğrendiğim zaman diyor, üniversitedeki bitiren bir öğrencinin diyor, herhangi bir yerde çalıştığından çok çok daha fazla para kazanırım diyor. Niye okuyayım artık diyor. Bu öncelikleri ve örnekleri de var bunların.
Mesleğinizi size sevdiren nedir?
Mesleğimizi bize sevdiren nedir? Arabanın arızası olur. Arızayı yapar. Tamirhaneye gelir, servise gelir. Arabanın sahibi anlatır. Başka bir yere gitmiştir, başka bir yere gitmiştir. Arızayı bulamamıştır, arızayı yaptıramamıştır. O arızayı bulursun. Tamir edersin. Aldığın paradan fazla, aldığın ekonomik değerden fazla o işi bir başkasının yapamayıp da tecrübeli olarak senin yaptığından aldığın hazı hiçbir yerden alamazsın. Çok önemlidir bu.
Meslek hayatınızda yaşadığınız olumsuzluklar var mıdır?
Her meslekte olduğu gibi bu meslek hayatında da elbette olumsuzluklar vardır. Olmaması mümkün değil. Siz bile gelir, zaman zaman bir arızayı bulamazsınız. Kafanız durur, oraya odaklanırsın, beynin durur. Ama yanında çalışan çırak gelir, yanında çalışan gelir kalfa, senin yanında çalışan o arızayı senden daha basit bulur. Bunlar hem zorluklarıdır hem de yetiştirdiğin elemanın vermiş olduğu katkıyı gördüğün zaman dersin ben ne güzel yapmışım.
Meslek lisesi gençlerine tavsiyelerini, meslek lisesini gençlere tavsiye eder misiniz?
Bugünün şartlarında ben aynı zamanda Ticaret Sanayi Odası'nda da meclis üyesiyim. Yani meslek kuruluşunun en yüksek kurumu Ticaret Sanayi Odası Sakarya'da SATSO. Oranın da yönetim kurulu üyesiyim ve aynı zamanda da meclis üyesiyim. Her toplantıda meslek lisesi mezunu eleman aranıyor. Ara eleman. Her toplantıda meslek lisesi ara elemanı aranıyor. Onun içindir ki öğrencilerin, gençlerin kesinlikle meslek liselerine yönlendirilmelerini tavsiye ederim. Elbette üniversite mezunu da olacak, mimarı da olacak, mühendisi de olacak, doktoru da olacak, hemşiresi de olacak ama Bugün ekonomiyi ayağa kaldırabilecek, ülkemizdeki ekonomiyi ayağa kaldıracak olan, ihracatı ve ithalatı yapacak olan, ekonomiyi zirveye taşıyacak olan iş yerleridir, fabrikalardır. Bu fabrikalarda, bu iş yerlerinde de meslek lisesi mezunlarına ciddi anlamda ihtiyaç vardır. Onun için ki meslek liselerini kesinlikle öğrencilere ve gençlere tavsiye ederim.
Biz meslek lisesi öğrencilerine tavsiyeleriniz nelerdir?
Biraz önce de bahsettiğim gibi
Meslek lisesi öğrencilerine sevmek istediği veya yapmak istediği birden fazla meslek dalı var. Sanayisinden, yiyeceğinden, içeceğinden, kuaföründen, berberinden, operatörlüğünden, makine bölümünden, ağaç bölümünden, CNC bölümüne kadar birden fazla bölümler var. Mutlak suretle hangi bölümü aklına yatıyorsa, sevmek istiyorsa o bölüme gitsin diye tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz delikanlı. Sağ olun, var olun.